Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız her zamanki gibi çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insana bakacağız. Kolektif açılım olacaktır. Burada aklınızdaki insana sorular soracağım güncel olarak. Bakalım neler söyleyecek. Önce bir hayatındaki gündemi merak ediyorum. Yani hayatında nelerle ilgileniyor? Hayatını neler kapsıyor? Şu anda odak noktası nedir? Bir onlara bakalım. Evet, sizler de bu okumaya dahil olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada benim hissettiğim şey şu. Kendi hayatında biraz yorulmuş bu insan. Biraz dinlenmeye ihtiyaç ya da böyle kendi kendine zaman geçirmeye çok ihtiyaç duyuyor. Muhtemelen de geçiriyor kendiyle vakit. Çok fazla enerjisinin düşük olduğu zamanlar olmuş. Biraz olumsuz düşünmüş. Biraz öfke, biraz gerginlik varmış üzerinde ve hani biraz kendisi sakinleştirmeye çalıştığı bir dönemden geçmiş. Ve burada biraz niyetleri var. Hani keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı diye. Dua dilek enerjisinde şu sıralar kendine korumaya almış. Yani hani diğer insanlara karşı kendi bildiğini okumaya çalışıyor. Daha çok kendine odaklanmış ve şu sıralar kimseye kendini dokundurmuyor. Sadece iç sesini dinlediği bir evreden geçiyor. Dediğim gibi yenilenme enerjisi içerisinde. Ama aklınızdaki insan böyle gerçekten hani bazılarınızın oluyor ki çok spiritüel alanlarda olan insanlar oluyor. İşte biliyorsunuz sadece bu okumaları hanımefendiler izlemiyor. Bir sürü beyefendi de izliyor ve bunlardan bir tanesi bile sizin partneriniz olabilir. Ki ben gün içinde çok fazla danışmanlık alıyorum biliyorsunuz. Size dönmekte zaman zaman zor oluyor. İşte burada da biraz daha mistik enerji taşıdığını söylüyor. Eğer böyle bir izlenim biliyorsunuz, hani bu insan bu tarzda merakı varsa bu mesela böyle şeyleri araştırmak, bakmak, ilgilenmek, dikkatini çekmek gibi. Bu aralar biraz daha o enerjilerde olduğunu söylüyor. Ve hayatında bir takım başarılar elde ettiği bir dönem var. Bu kişisel hayatında ya insanlar tarafından daha saygı duyulmaya başladığı bir dönem oldu. İşte sözü geçiyor, sözünü dinliyorlar. İş hayatında beklediği bir sonuç oldu ya da olması için bir mücadele içerisinde. Burada hayatında belli bir dönemi kazanmıştık, bir sonuna gelmiştik noktasını hissediyor.
Ve aynı zamanda burada bir yanı da melankoli gözüküyor. Yani hani olumsuza odaklanmak. Burada yeni oluşan bir şey düşünmüyorum. Geçmişten gelen bir üzüntü var. Pişmanlıkları var, keşkeleri var ve böyle hayal kırıklıkları var. Hani insan böyle bazen boşluğa düşer ya, kendini böyle ne yapsam olmaz diye. Oysa hayatta her zaman bir umut ışığı vardır. Her zaman bir potansiyel vardır ama sen onu göremezsin. Geçmişteki acılarına, keşkelerine, kayıplarına odaklanırsın ya. İşte o da tam bu noktada. Hayatında enerjisi yüksek değil. Burada ben şey düşünüyorum, hani içip içip biraz ağlamak gibi ya da içip içip kendini geçiştirmek gibi. Böyle birazcık daha işte o olumsuz taraflarını hissettiği bir duygusallık var. Zaten bu yüzden de biraz hani enerjisini yükseltmeye çalışıyor olabilir. Başta söylediğimiz gibi hemen hemen o enerjiyi veriyor. Ve burada partneriniz hava grubu olabilir, terazi olabilir, ikizler olabilir, kova olabilir. Ama aynı zamanda bu onun taşıdığı enerji de olabilir. Çünkü burada soğuk, mesafeli ve gerçekten kendini belli etmeyen, sadece uzaktan düşünen ya da izleyen bir insan var. Kesinlikle böyle duygusal enerjiye çok açık değil, bağlı kalmakta ya da doğru düzgün bir şeyler yapabilmekte sıkıntı çeken bir yapısı var gibi. İşte bu karakteri taşıyorsa partneriniz size karşı şu anda hava grubu enerjisi taşıyor ki geçmişte de biraz size hani ben işte gezerim, kendi hayatıma bakarım gibi biraz flörtözlük hissiyatı vermiş burada. Çünkü hava enerjisi taşıdığı için işte bir takım da keşkeleri var aslında. İşte burada çevresindeki insanlar özellikle abi olabilir, çalıştığı ortamdaki insanlar, eş dost, yani buradaki erkek olarak görüyorum. Eğer siz burada izleyen, yani okumayı izleyen beyefendiyseniz karşı taraftaki bir beyefendi, yani partnerinizin hayatındaki bir beyefendi gündemde gözüküyor. Eğer bu okumayı dinleyen hanımefendiyseniz sizin partnerinizin hayatında bir beyefendi ile alakalı bir takım olumsuz durumlar gözüktüğünü söyleyebiliriz. Şimdi ben sizinle ilgili şunu sormak istiyorum. Yani bir ayrılık yaşadınız ya da iletişime normal girmiyor. İşte uzun süre iletişim kuramıyorsunuz. Kursanız bile yarım kuruyorsunuz. Yani bu gidişatındaki amacı, yani neye doğru gidiyor ya da bu süreç onun canını sıkmıyor mesela. Bu şekilde gitmek, eksik bırakmak. Buradaki ne yapmaya çalıştığını ve bu konuyla alakalı ne düşündüğünü sormak istiyorum partnerinize. Yani aklınızdaki insana.
Bakın burada Azize kartımız geldi. İlk olarak bu konuyla alakalı düşündüğü şey bence sizsiniz. Bu burada dediğim gibi hem beyefendi olarak dinleyebilirsiniz hem de hanımefendi olarak ama sizi gören, yani gördüğü size bakış açısı şu: benden sabırla bekleyen, bana olgunca davranan, gerçekten olgun bir insan. Ve burada pasifsiniz, hareketsizsiniz zaten. Siz de çok fazla eylemde bulunmuyorsunuz. Beklentiniz var. Yani aslında normal bir beklentiniz. Bu insana karşı daha düzenli şeyler istiyorsunuz ya da ele tutulur şeyler. Ama benim burada düşündüğüm şey şu: sen zaten bana sabırlıkla karşılayan olgun bir insansın. Beni bekleyebilen, bekleyebilecek bir insansın. Buradaki Azize kartı hem böyle gerçekten çok güçlü, çok üst düzey bir insanı anlatır. Burada hani gerçekten yetenekleri olabilen bir insanı anlatır ve iyidir, çok iyidir. Ama öyle bir noktada ki kötü olabilecekse gerçekten çok kötü olabilir. Ama işte şunu düşünüyorum, yani benim bu yaptıklarıma karşı bile sen beni yeri geldi affedebildin ya da görmezden geldin. Sen bana karşı hep böyle iyi niyetini kullandın. Buradaki nokta zaten sizin o karakterinizi, altyapınızı biliyor olmasıyla alakalı. Ve şimdi bu insanın bir takım gizlenen durumları var gözüküyor. İşte borcu olabilir, borç ödüyor olabilir, birinden destek almış olabilir. Aynı zamanda sizden de bir takım para alma durumu var. İşte bazılarınız bunu yaşamış, bu insan sizden maddi anlamda destek almış, bazılarınız için de manevi anlamda destek almış. Burada şunu da biliyor, yani siz bu insana karşı zaman zaman hep böyle açık olmuşsunuz. Ne verirse onu almış gibisiniz ve burada da gerçekten merhametli oluşunuzu biliyor, enerjinizi biliyor ve bu noktada daha çok kendi hayatında öne süren bir insan var. İşte hani bu borç konusu yüzünden çok gelemediğini ya da işte kendi hayatında finansal anlamda beklediği bir takım gelişmeler olduğunu ve daha önceliği bunlar olduğunu bize söylüyor. Burada araba kartı geldi. Şimdi birincisi hayatının kontrolünü kendi eline almayan bir insan var. Sizinle alakalı zaman zaman öfkelenebiliyor. Belki her şey güzel gidiyorken bir anda her şeyi bozup enerjisi değişebiliyor. Aynı zamanda şimdi sizin de karşınıza geldiğinizde zaman zaman işte bir yerde patladığınızı düşünüyor ve tabii bu insana karşı sizin içinize birikmiş bir kızgınlık var.
İşte bunu da çok fazla görmek istemediği için kendini geçiştirdiğini söylüyor. Bazılarınızın arasında mesafe var, yol var. Bu yol onu düşündürüyor. Geri durmasının sebebinde bu da var. Aynı zamanda dediğim gibi yani hayatının kontrolünü ele alıp size bir kere bu adımı atabilmesi için hayatının kontrolünü eline alması lazım ki ona göre almamış. Ama düşünüyor yani ben diyor kendim mücadele edeceğim zaman da aniden gelirim. Böyle bir düşüncem olduğu zaman da ve böyle gelişi birazcık daha agresif. Hani böyle çok romantik işte şöyle böyle değil de başta iyi gelse bile sonu agresiflik çalıştıran bir yapısı var. Ya da onu yansıttığını falan söylüyor burada. Ve bakın şimdi şöyle bir şey var. Burada büyücü kartı geldi. Ya siz bu insana karşı çok enerjiniz akıyor. İşte bazen bu insan çünkü farklı şeylerle ilgilendiğinde şöyle düşünüyor. Hani zaman zaman düşünmemeye çalışıyorum ama aklıma geliyor gibi. Yani sizi bazen rüyalarında görüyor, hissediyor ve ona bu tuhaf geliyor. Aynı zamanda da kendisi dediğim gibi böyle bir gerçekten bilgisi varsa sizi kendine çekmek için de enerji gönderiyor. Ama bilmese bile bence bu insan sizi düşündüğünde yoğun bir enerji gönderiyor size karşı. Ve gerçekten burada elindekilerini vermek istemediği için de burada hani çok büyük sebepleri inanın yok. Duygusal cimri olan bir insan var. İşte bu maddi, manevi, bir kere rahatlığını bozmak istemediğini, yani her şey kendine çeksin, her bolluk onda olsun gibi düşündüğü için. Şimdi burada sizin beklentileriniz var ve bu insan vermek istemiyor. Şimdi siz bir Azize ya da Aziz konumundasınız. Gerçekten bu insanın daha önce hayatına girenler işte hayatımda olsun da nasıl olsun gibi düşünen biraz frekansı düşük insanlar olmuş. Ya da işte çok fazla enerji akıtmadığı için o insan hep mücadele içerisinde olmuş. Yani hani o taraf çok çaba vermiş etmiş. Şimdi siz buradan gerçekten öz değerinizi ya da hani burada çok fazla sevgi verdiğinizde bu insana, işte beklentilerinizi gösterdiğinizde bu insan cimrileşiyor ve gerçekten o rahatlığını, konfor alanını, elindekileri vermek istemediğini söylüyor. Bu yüzden de size karşı hani bu süreci böyle geçiştiriyor. Yani ben bulunduğum yeri bozmayayım. Zaten seni de kaybetmek istemiyorum. Bir de sizi kıskanıyor. Hani kimseye de vermek istemiyor. Bir de öyle bir noktası var. Ama dediğim gibi yani yine de size böyle bir aniden adım atmayı düşünüyor. Hani canı istediğinde gerçekten hayatının kontrolünü eline aldığında aniden, ben özellikle burada yüz yüze görüşmek için düşünüyorum. Size böyle aniden bir adım atmayı düşünüyor aklınızdaki insan.
Siz burada su enerjisindesiniz. <laughs> Balık, yengeç, akrep. Dediğim gibi bunları taşıyor olabilirsiniz. Bu insana ne kadar öfkelenirseniz öfkelenin, bir yerde onu affediyor olabilirsiniz. Su enerjisi. İntikam alma hırsı, akrep enerjisi. İşte çok sezgileriniz kuvvetli hissediyorsunuz falan filan, balık enerjisi. Bunları taşıdığınız için bunlar buraya yansımış. Bunlar kolektiftir zaten arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ne yapıyorsunuz? Bana ulaşabiliyorsunuz. Topluluk kısmında adreslerim vardır. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Tekrardan görüşmek üzere diyorum.